İki kişi, dört kişi. Ben şu altındakini alıyorum.
Aynen, buralara kimse gelmedi. Sen sağındaki iki evle solundaki iki ev al. Bir tane yelek bulamadım ya.
Valla benim yelek bir. Ben geldim ona göre. K N K falan buldun mu abi?
Yok, hiçbir şey yok. Şey var. Mini var, A K var. M dört attım. Şimdi hadi şurada buggy var. Aa, drop düşüyor. Gel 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 gel, bir gidelim bakalım oraya. Biraz uzak ama.
Olur. Hiç sıkıntı değil.
Gidip bir kovalayalım bakalım. Burada.
Yani, yani şurada ne kadar şey yapıyoruz ama tanıdık ama yani A V M çıktı.
Kimse yok gibi. Al kardeşim A V M'yi sen.
Geçeyim mi? Ben kask alayım. Yeleği al sen.
Aynen.
İki istiyor musun?
Buradan hemen gidelim. Buradan geçemeyeceğiz.
Sol tarafı atıyor bir tane. Oraya da gidelim. Geniş geniş.
Ne oldu?
Drop, drop atıyor. Gidelim ona.
Hani nerede? Aha. Abi sudan nasıl geçeceğiz ya? Adam var. Adam var.
Tepeye çık abi. Aldı beni.
Buggy'nin tekerlerini...
Adam drop'un arkasına geçti.
Arkadan birileri çıkmaz değil mi?
Yani arkanı cover al abi.
Öldü mü direkt?
Evet.
Tek miymiş o? Allah Allah.
Kaskı falan kalktı.
Ben gideyim geleyim, ondan sonra sen git gel. Ben silaha bakarım, sen yeleği alırsın.
Tamam. Aynen. Bir de silah ne abi ona göre. Adam.
Ona bakacağım. Aa, adam var burada, adam var.
O da gitti.
Oğlum bunlar nasıl lan? Ha, suda olduğu için mi böyle oldu?
Aa, olabilir.
Ananı avradını, tırstım. Kaskı yüzde elli bir alıyorum.
Tamam.
Silah M G üç var. Ben M G üçe geçiyorum abi.
Tamam geç abi.
Bakayım sıkan olacak mı?
Bir drop daha geliyor abi. Ona da gidebiliriz istersen.
Yok ya, gerek yok.
Uzak.
Nerede onlar? Gördüm. Adam yirmi beşte çatının üstünde. Ben ateş etmiyorum, seni bekliyorum. Sabit duruyor.
Tamam. Sabit duruyorsa indirebiliyorsan indir.
Yok, seni vurman lazım. İki kişiler. Sabit duranı direkt headshot indir. Bak adamı işaretledim. Markımda.
Gördüm.
Sabit duranı indir. Direkt ben bitireyim.
Bir dakika.
Hangisine vuracaksın?
Aa,
Oha!
adam nasıl ölmüş?
Oğlum iki A V M yedi. iki S L R yedi adam. O nasıl oluyor?
Ben
Senden bir tane yedi, benden iki tane yedi. Nasıl oluyor o iş? Kaskın mı yaralı, şeyin mi?
yelek. Yelek buluruz ya kaskın sıfır. Daha hiçbir şey yok.
Kask. İki tane var aşağıda.
O adam seni nasıl direkt indirdi lan? Şu arabanın lastiklerini alalım. Ben sana enerji atayım, kit atayım. Bir tane kit attım. Yeter de anlar sana. Yetmezse dersin bana.
Yeter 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 yeter.
Aynı yerden piklemeyelim ya. O adamlar. Buraya bak.
Çatıya çıkalım ya.
Çatıda da her yere açık oluruz. Dikkat et.
Çatının kapıdan kilitleyeyim. Bunlar başka yere geçmiş.
Oha.
Ya yürü git. Sen nereden görüyorsun?
Bu ne oğlum? La, tut. Ah.
Adam beni nereden görüyor ya?
Hacı bir dahaki düşmene hemen kaldırmam lazım ha. Ona göre dikkatli ol.
Adam çatıda oynuyor. Abi
Güzel. Şimdi alana girmemiz lazım. Gel. Alan. Vay ananı avradını, bir salın bizi, oyun oynayalım ya.
gidelim abi.
Sollu oynuyorum. Yok oynayamıyorum. Sol dolu.
Tepeye oynama abi. Tepede iki kişi var.
Bir tanesini indirmiştin sen. Da arkam nasıl bilmiyorum.
Kaldırdı onu, dikkat et. O tarafa doğru geliyorlar. Adamlar karşımızda.
Kaç yönü?
Çıkalım mı? Hı.
Boşsa sık abi.
Çıkalım mı? Bence çıkmayalım. Alana girmeye bakalım. En arkadaki bak, sağ taraftaki duracak gibi taşta.
Tamam durmadı. O taşı biz alalım. Gel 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 gel.
Sol taraftan oynuyor.
Gitme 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 gitme. Orada adam var. Diğer hangarın içinde. Dikkat et. Basıyorum. Arka. Bir tanesini indirdim. Adam, öbür adam geldi.
Helal abi, bendeki A V M'yi al. Ben çıkıyorum. Bir yirmi dakikaya geldim.
Tamam.
Hey yavrum be. Hey yavrum be. M G üç sen nesin be? Evet. Hakan'a çok teşekkür ediyorum. Eline koluna sağlık. Güzel bir oyun oldu. Zor da bir oyun oldu ama galibiyet geldi. beş kill de olsa duo oyunda çok zor bir pozisyonda kalmamıza rağmen oyunu kazandık. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.